Nereden buldunuz beni?
Burada olduğunu tahmin ettik tabii ki. Yok artık. Nazlı sen ağlıyor musun?
Sen niye geldin?
Biliyordum beni istemeyeceğini. Ben gideyim en iyisi.
Nazlıcan, sen iyi misin?
Değilim.
Kızım sen kendini neden bu kadar yiyip bitiriyorsun? Haluk abi yukarıda anlattı. Savaş tam bir ruh hastasıymış ya.
Sen tanıyor musun da konuşuyorsun Savaş'ı?
Pardon da sen ne kadar tanıyorsun? İyi bari birlikte takılınca başına bir iş gelmedi. Baksana ilk değilmiş.
Selin ya lütfen. Zoraki gelmişsin işte belli.
Tamam ya, tamam. Ne istersen onu yapalım hadi. Dışarı çıkalım, takılalım. Kafan dağılır. Yüzün güler hem.
Sen gerçekten benim yüzümün gülmesini istiyor musun?
Ne yapmam gerekiyor söyle yeter.
Bana yardım et.
Tamam edeyim de ne yapacağız?
Savaş'ı oradan çıkaralım.
Delirdin mi kızım sen ya? Sen dümdüz kaçıralım diyorsun yani.
Oluru var. Vallahi bak hem Ali'nin arabası da var. Savaş'ın kuzeni değil mi? O da orada kalsın istemez ha?
Nazlı sen iyice kendini aştın.
Yani Savaş orada iyi olmayacak. Ben de kendimi hiçbir zaman affetmeyeceğim.
Ne savaşmış arkadaş ya. Kız sen yoksa gönlünü mü kaptırdın bu manyağa?
Savaş benim arkadaşım. Bana yardım et Selin ne olur lütfen.
Tabii ki de hayır. Teselli seansımız burada sonlanıyor Nazlı.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.